Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da bin abone olmadan canlı yayın nasıl yapılır onları göstereceğiz. İlk başta arkadaşlar YouTube'a giriyoruz. Altta görünen artı işareti bastığımızda canlı yayını başlat çıkıyor. Evet arkadaşlar, böyle bir uyarı veriyor bize. Tamam diyoruz. Yine tekrardan bizi aynı yere attı. Tekrar basıyoruz arkadaşlar. Daha fazla bilgi dediğimizde burada gereksinimlerde en az bin abone, kanalınız doksan gün içinde canlı yayın kısıtlaması ve Android beş nokta sıfır sürümünün yüklü olduğu cihaz. Bir de arkadaşlar dikkat etmemiz bir husus daha var. Kanalınızın doğrulanmış olması. İlk başta kanalınızı doğrulayacaksınız. Şimdi buradan arkadaşlar geri diyoruz. Tekrar tamam dedik. YouTube'dan çıkıyoruz arkadaşlar. YouTube'dan çıktık. Şimdi arkadaşlar Google Chrome. Başka herhangi bir tarayıcı değil. Google Chrome'dan giriyoruz. Ben denemek amaçlı girmiştim. Şöyle sayfamı kapatayım. Yeniden başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube Channel, YouTube Channel yazıyoruz. Şu en başta bulunan arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi siteyi açmadı. Sadece böyle boş bir ekran geldi. Sayfa yenilediğimizde de hep aynı ekran gelir. Sağ Google Chrome'un en üst kısmından üç noktaya tıklıyoruz. Masaüstü iste dediğimizde direkt bizim sayfamız gelecek. Bakın arkadaşlar, benim yüz yetmiş bir üyem var. Kanalım daha yeni. Buradan size şimdi canlı yayına geçeceğiz. Bu video işaretine tıklıyoruz arkadaşlar yukarıdan canlı yayın.
Evet arkadaşlar, şu an önümüze böyle bir yayın bilgisi geldi. Biz yayın başlığına deneme yapıyoruz. Videomuz herkese açık. Arkadaşlar, yapacağımız canlı yayın çocuklara özelse evet çocuklara özel. Herkes açık, çocuklar ve büyükler için herkes açıksa hayır çocuklara özel değil yapıyoruz. Ben hayır diyeceğim. Aşağı doğru indiğimizde ileriye diyoruz. Bir küçük bir resim çekiyor arkadaşlar. Bunu ister kendinizi gösterebilirsiniz, ister kendinizi göstermeyebilirsiniz. Sonrasında da şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi resmimiz yüklendi. Arkadaşlar, boş bir alana dokunduğumuzda özel küçük resim yükle ve resmi yeniden çek var. Bu resimde canlı yayında yapacağınız canlı yayının kapak resmidir. Yani kullanıcılar görecektir. Bu şekildedir arkadaşlar. Alttan canlı yayını başlat dediğimizde yayınımız sıkıntısız olarak başlayacak. Diğer telefondan ya da bilgisayarınızdan da canlı yayınınızı analizlerini takip edebilirsiniz. Bu şekildedir. Videomu beğenip yorum atmayı unutmayın. Saygılar.